Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Erzurum yöresine ait kadayıf dolması yapacağım. İlk önce şerbetimi koyacağım. dört bardak şekerimizi alıyoruz. üç ve dört arkadaşlar. Biraz kalın bir şerbet olacak. O yüzden üç bardak su koyuyorum. üç bardak yeterli arkadaşlar. Yarım da limon. Karıştıralım.
Yapabiliriz.
Yarım limon sıkıyorum arkadaşlar. Ocağa alıyorum. Ocağıma alacağım şimdi. Yeterli bu kadar. Biraz karıştıracağım. Karıştırdıktan sonra bu şekerimiz, şerbetimiz kaynadıktan sonra arkadaşlar soğumaya bırakacağız. Ondan sonra kadayıflarımızı saracağız ve kızartacağız. Erzurum yöremizin güzel bir tatlısıdır bu. Arkadaşlar kadayıfımızı aldık. Dolmalık kadayıf diye aldık bunu. Ee, daha böyle yumuşak olması gerekiyor. Tepsilik kadayıfımız da o kadar önemli değil ama kadayıfımızı dolmalık alıyoruz ki biraz yumuşak ve daha güzel olabilsin diye. Çünkü dolmada bu çok önemli. Yumuşak olması, güzel olması, günlük olması ve biraz daha ince olması. Biz de öyle aldık. Umarım iyi olacak. Biraz dediğim gibi Erzurum yöresinin e, birazcık iri iri yaparlar kadayıf dolmasını. İçerisine de ceviz, ben de şu an cevizi koyuyorum. Ben birazcık küçük saracağım. Çünkü o kadar büyük yiyemiyoruz. Hem çok ağır oluyor, hem lezzetli oluyor. Ben de ilk videomu çekerken size kendi yöremden kadayıf dolması yapayım dedim. Böyle tel tel olması gerekiyor kadayıflarımızın ki hem dolma güzel olsun hem çok yağ çekmesin arkadaşlar. Yoksa hem yağ çekiyor hem yumurtayı çekiyor. Yumurta da olacak bunun içerisinde kızartırken. Bu şekilde arkadaşlar yapıyoruz. Cevizlerimiz biraz dişe gelir olması gerekiyor.
Şerbetimizi de koyduk. Şu an kaynıyor. O da biraz şey olması gerekiyor. Katı böyle. Yani çok sıvı olduğu zaman çok da hem hamur ediyor, hamur yapıyor böyle kadayıflarımızı. Güzel olmuyor açıkçası. Olması gereken biraz ağdalı şekilde olacak. Tabii burada önemli olan kadayıfımızın da güzel olması lazım. Umarım güzeldir. Her zaman aldığımız yerden aldık. Arkadaşlar sarmaya devam ediyoruz. Bu arada şerbetim olacak. Onun soğuması gerekiyor. En azından ılınması gerekiyor. Ki top düzgün bir şekilde olsun. İkisi sıcak olursa hamur olacak. Muazzez bir çekiversene kızım. Şerbeti göster ben sararken arkadaşlara. Sadece tencerenin içine al. Sar. Düzgün arkadaşlar görsünler tane tane. Arkadaşlar böyle çekiyoruz. Buralarda istediğimiz gibi kadayıfı bulamıyoruz maalesef. Yaş kadayıfı. Yine buna şükür. Çok sıkmıyoruz arkadaşlar. Sıkarsak güzel olmaz. Bir de çok açık bırakmıyoruz. Hemen bu şekilde olursa çabuk çabuk saracağız. Bakın böyle böyle alıyoruz tek tek. Çok kolay. Şöyle alınca tel tel ediyor, yapıyoruz böyle. Aynen bu şekilde. Mesela şöyle yapabilirim. İsteyen fındık da koyabilir arkadaşlar içerisine. Artık arzunuza kalmış bir şey o. İsteyen istediğini içerisine koyabilir. Evde bulunan açıkçası. Benim şu an cevizim vardı. Ceviz koymak istedim. Bir bardak ceviz fazlasıyla yetiyor bile. Yarım kilo kadayıfa.
Evet arkadaşlar, şerbetimiz biraz daha olması gerekiyor. Biraz katıca bir şerbet olacağı için beklemek zorundayım. Bundan sonra da soğutunca kadayıflarımızı, dolmalarımızı kızartıp şerbetimizin içine atacağız inşallah. Arkadaşlar şerbetimiz şu an oldu. İstediğim katılığa geldi. Bakın. Aynı istediğimiz gibi. Şimdi soğuyunca bu şerbetim kadayıfların içine kızartacağız. Bir taraftan da içerisine atacağız. O yüzden hemen soğuması için döküvereceğim borcam kabına. Soğusun şerbeti. Arkadaşlar şimdi kadayıflarımızı kızartmak için yumurtalarımı kırıyorum. üç tane yumurta kırıyorum. Kızaracak çünkü bunlar. Derin yağda kızartacağız. Ben üç tane kırıyorum. Çünkü hepsini sardım. Yarım kilonun hepsini sardım. Fakat hepsini kızartmayacağım arkadaşlar. Yiyebileceğimiz kadarını kızartacağım. Diğerlerini buzdolapta, derin dondurucuda istediğimiz kadar bir miktarda süt koyuyorum ben. Yarım bardaktan, hatta ondan da az olacak arkadaşlar. Onu da koyuyorum. Yapacağım iyicene. İyicene çırptık arkadaşlar. Şu an hazır. Şimdi yumurtalarımıza bulayacağız. Kadayıflarımızı güzelce ne. Şöyle yapıvereceğim. Çok fazla elimi bulandırmak istemiyorum. Hatta çatal yardımı almak istiyorum ama isteyen eldiven de kullanabilir. Bu şekilde arkadaşlar alıyorum. Her yerine bulanacak arkadaşlar. Sıkmıyoruz da, sıkarsak içi iyi olmaz. Böyle yapıyorum. Şuradan ben sardım böylece. Bir miktarını bu şekilde. Bu şekilde yiyebileceğimiz kadar kızartacağız. Yumurtanın ziyan olacağı yok. Hepsini zaten bugün götürdüğü yere kadar alıvereceğim. Arkadaşlar şimdi yağımızı da, yağımı da koydum. Ee, şey e, tavama. Şimdi kadayıflarımı güzelce ne kızartacağım. Ben bu kadar e, yiyeceğiz. Akşama bu kadar yiyeceğiz arkadaşlar. O yüzden bu kadarını, diğerlerini de istediğimiz zaman bir iki saat evvelden çıkartıp kızartacağım. Şerbetim de kalsın kenarımda. Onları da istediğim vakit çıkartıp kızartırız, yeriz.
Yalnız kadayıflar derin yağda olmak zorunda. Yoksa dolmalar güzel olmuyor. İstediğimiz gibi. Arkadaşlar böyle kızartıyoruz. Ben de bugün büyük sarmışım. Aslında bu kadar büyük sarmam ama bayağı büyük oluvermiş. Orta ateşte arkadaşlar pes pembe oluncaya kadar kızartacaksınız. Yumurta kokusunu sevmeyen arkadaşlarımız da işi içine cevizine vanilya atabilir. Ki çok da koktuğunu söyleyemem. Evet, pembeleşinceye kadar size göstereceğim şimdi. Orta ateşte yağ çekmeden kızaracak şimdi bunlar, pes pembe olacak. Erzurum'da çok menşurdur bu. Erzurum'un. Evet. Olmazsa olmazı Ramazan'da. Bunlar güzelce kızarınca arkadaşlar, benim şerbetim çok ılınmadı maalesef. Dolaba da koyduğum halde ılık atıvereceğim. Gerçi çok da soğuk olmaması lazım ama bu derecede olmayacak. Umarım güzel olur. Çünkü benimki bayağı bir yani sıcak diyebileceğimiz ölçüde. Bu şekilde karıştıra karıştıra pişiriyoruz ki arkadaşlar güzel olsun. Her tarafına. Az yağ koyduğunuz zaman bu şeyi bulamazsınız. Ya, ya içi hamur olur ya daha küçük bir şeyde kızartın. Bol yağda kızartamıyorsanız daha küçük tencerede. O zaman yağımız da normal ölçüde gider. Çıtır çıtır olacak bu şimdi. İnşallah istediğim gibi olur. Daha sonra.
Evet arkadaşlar. Oldu neredeyse. Olanları alacağım. Şerbetimin içine atacağım arkadaşlar. Evet. Bakın benim şerbetim biraz katı. Olması gereken bu arkadaşlar. Sıvı şerbet olmaz. Çok sıvı oldu mu maalesef hamur olur içi. Şerbet çok önemli kadayıf dolmasında. Gördünüz mü? Pes pembe oldu. Bunu biraz geciktik arkadaşlar. Şerbeti çekenleri alıyorum. Arkadaşlar attık. İsterseniz bu şekilde arkadaşlar üzerine de ceviz döküyoruz. Sonra da ben birine de Hindistan cevizi dökeceğim. Veya ikisine. Artık sizin tercihinize kalmış. Evet arkadaşlar. Şimdi bir de bakın çıtırtıya, içinde göstereceğim size. Tadına bakalım. Bakın içi çok güzel olmuş. Tam istediğimiz gibi.
Harika olmuş arkadaşlar. Denemenizi tavsiye ederim. Çok güzel olmuş. Erzurumlara selam olsun burada.